Öncelikle ön bilgilendirme kılavuzu yayınlanmalı, daha sonra asıl kılavuzu yayınlanmalı diye ve ÖSYM'de o sıralarda bir post paylaşmış az önce 12-13 dakika önce. Tercih tarihi değişmiş biliyorsunuz, 30 Temmuz'da başlıyordu tercihler, 11 Ağustos'ta sona eriyordu. 1 Ağustos'a ötelenmiş, son tarihte 13 Ağustos'a ötelenmiş ve kılavuz da 30 Temmuz tarihinde kamuoyunun bilgisine sunulacaktır demiş. Yani çarşamba günü ön bilgilendirme kılavuzumuz gelecek ve o ön bilgilendirme kılavuzuna inceleyeceğiz. Kılavuzda varsa hatalar ÖSYM inceleyecek, yetkililer, öğretmenler, o hatalar düzeltilip asıl kılavuzda 1 Ağustos tarihinde yayınlanmış olacak. Yani 30 Temmuz tarihinde, ki ben daha önce ÖSYM'yi aramıştım. Hatırlarsanız o videoyu atmıştım sizlere. 30 Temmuz tarihinde ÖSYM'yi aradım. 30 Temmuz tarihinde yayınlayacaklar diye. Demek ki doğru söylemişler. 30 Temmuz'da kılavuz geliyor sevgili arkadaşlar. Az kaldı yarından sonra. Ben de kılavuzu inceledikten sonra artık tercihlerle ilgili videolar paylaşmaya başlayacağım. Hani şu sıralamadan başlayın, şu sıralamaya kadar yazın, sözel eşit ağırlık, TYT hepsi için, depremzedeler, 34 yaş kadın, şehit gazi, her şeyi Allah'ın izniyle en ince ayrıntısına kadar sizlere anlatacağım sevgili arkadaşlar. Siz yeter ki takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.